Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Havuz parkurundayız. Daha önce buraya bir kez gelmiştik biliyorsunuz. Yeni bir kaydıraklı havuz parkuruydu. Bayağı sevilmiş. Bugün ise arabalara geçmeden videoyu hala beğenmediyseniz hemen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açıp yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar ve kahramanlarımıza destek olmuş olursunuz. Çünkü ne kadar like o kadar başarı geliyor biliyorsunuz. Bugün havuz parkurunda işte karşınızda. Oy abi, bu arabalarla havuz parkuru inanılmaz zor olur arkadaşlar. Gerçekten çok zor olur ama çok da eğlenceli olacak. Burada küçük ticari arabalar var. Burada ise büyük ticari arabaları görüyorsunuz. Küçük ticariler mi kazanır, büyükler mi? Birazdan göreceksiniz zaten. Siz favorinizi belirleyin ve yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Burada Renault Kangoo'yu görüyorsunuz. Daha doğrusu Renault Express diyebilirim sizlere. Güzel gözüküyor. Küçük bir ticari araba. Burada Dacia Dokker var. Yanında Ford Connect'i görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Ve burada ise Opel Combo bizlerle. dört tane küçük ticari var arkadaşlar. dört de büyük ticari. Iveco'ya bir bakalım isterseniz. Bayağı güzel değil mi? Yan tarafta Citroen Jumper'ı görüyorsunuz. Bu da çok güzel. Burada Fiat Ducato var. Ducato'nun yenisi arkadaşlar. Yeni çıkmış bu mod. Getirdim sizlere yeni Ducato. Gerçekten de güzel gözüküyor. Bayağı iyi duruyor. Ve son olarak da Peugeot Boxer bizlerle. Arabalar gerçekten çok güzel. Siz arabanızı belirleyin, videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirim zilini açın. Örümcek'te Connect'e binip başlasın arkadaşlar. Araba çok güzel, mod da bayağı güzel yalnız. Çok kaliteli bir Connect. Gerçekten gördüğüm en iyi Ford Tourneo Connect diyebilirim sizlere. Performansı yüzde doksan dokuz parkuru bitirecektir. Çok güzel bir araba gerçekten. Baksanıza. Haydi bakalım. Oy abi, kaydırak inanılmaz büyük ve çok eğlenceli bir kaydırak. Dikkat et. Devrilme, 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 devrilme. Bir öncekinde hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Çok zorlandılar. Yani inanılmaz ötesi zorlandılar bu parkurda. Herhalde ee, kimse bitirememiş miydi? Yanlış mı hatırlıyorum? Bitiren olmuş muydu? Hatırlayan var mı? Yani sanki kimse bitirememişti diye hatırlıyorum ama yorumlarınızı yaparsınız kaydıraklı havuz parkuru için. Gerçekten çok eğlenceli. Bakalım Connect neler yapacak arkadaşlar. Dikkat et. Dikkat örümcek, örümcek dikkat. Dikkat et abi.
Dönüşler gayet güzel, artık yavaş yavaş havuza atlama gelecek. Umarım iyi bir uçuş olur. Havuz atlamasını çok istiyorum Ford Connect'in. Özellikle örümceğin çok istiyorum abi ya. Örümcek bitirsin artık parkurları. Bakalım Ford Tourneo Connect neler yapacak. Connect geliyor. Şimdi uçuş. Tam isabet gelebilir. Gelebilir mi? Hadi be. Yapma bunu ya. Abi kıl payı kaçırdı ya. Yapma bunu. Gerçekten yapma ya. Az kalmıştı. Böyle bir beş kilometre ya da on kilometre hızlı gitse direkt havuza düşecekti. Bu parkur gerçekten çok tehlikeli. Bitirenler gerçekten çok başarılı diyebilirim sizlere. Bakalım bugün parkuru kimler tamamlayacak? Hazırsanız büyük ticari arabamızda parkura devam edelim. Sıra Batman'de ve büyük ticarisi Ducato'yu kullanmakta. Bakalım neler olacak. Ducato da çok güzel bir araba. Gördüğünüz gibi biz bunun hep eskisini getirdik. Aslında çok bir fark yok da yani. Ama eskisi vardı bizde. iki bin on üç modeli falan vardı. Bu yenisi çıkmış. Bunu getirdim. Bayağı güzel gözüküyor. Bakalım Ducato'nun performansı şöyle bir kaydırmaya çalışıyor. Abi araba büyük olmasına rağmen iyi kaydırıyor ya. Üf, dikkat et. Aman abi, aman abi, aman abi. Çok dikkatli olması lazım arkadaşlar. Tehlikeli bir parkur. Gerçekten çok tehlikeli. Yapma bunu. Oo, iyi kurtuldu. Vallahi iyi kurtuldu. Cidden iyi kurtuldu arkadaşlar. Böyle giderse iyi bir başarı gelir gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak bugün parkurda. Diskalifiye geliyor mu? Ve geldi bile. Yapma ya. Abi çok saçma bir diskalifiye, fark ettiniz mi? Niye oldu ben size söyleyeyim. Araba çok ağır bir araba. Bir kere kontrolden çıktığı zaman bir daha araba kendine gelemiyor. Zaten kahramanımız da kurtaramıyor arabayı. Arabanın kontrolleri çok ağır ve çok yavaş. Maalesef bir diskalifiye de büyük ticari arabamızdan geldi. Bir küçük ticari yarışta diskalifiye. Büyük ticari yarışta o da diskalifiye. Bakalım sıradaki kahramanımız bu parkurda neler yapacak? Kaptanla devam ediyoruz. Çok güzel arabalardan bir tanesi Dacia Dokker bizlerle. Hepinizin çok sevdiği bir araba. Küçük bir ticari biliyorsunuz. Hafif bir ticari. Performansı bence iyi olur ama bu parkuru düşündüğüm zaman abi hiçbir şey kesin değil bu parkurda. Yani hem diskalifiye olabilirsiniz hem de başarılı ve hiç beklenmedik bir şekilde oluyor yani. Garanti yok bu parkurda arkadaşlar. Bakalım kaptan neler yapacak, çok merak ediyorum.
Bu sefer sağ tarafı tercih etti. Hep soldan gidiyorlardı. Kaptan sağ taraftan gitti. Oo, alt geçit var. Güzel. Ay ay ay, yavaş yavaş. Abi parkur gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar. Bu parkuru daha da uzatabilirim isterseniz. Ya da kısaltabilirim uzun diyorsanız. Ya da kısa diyorsunuz da daha da uzatabilirim bu parkuru. Haberiniz olsun. Yazarsınız yorumlarda. Parkuru sevdiniz mi? Onu da bekliyorum yorumlarınızı. Artık son anlar diyebilirim. Ducato yavaş. Ducato diyorum. Dakır yavaş. Dakır yavaş, yavaş abi, söylüyorum yavaş diye ya. Abi bu parkurda hıza gerek yok. Arkadaşlar burası bir havuz parkuru. Havuz parkurunda sadece havuza uçacağınız son bölgede hızlanmanız lazım. Onun dışında bu parkurda hızlanırsanız, çok hızlı giderseniz kaptan gibi diskalifiye olursunuz. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak. Sıra Superman'de. Bakalım Superman bugün neler yapacak. Çok güzel bir arabası var. Citroen Jumper arkadaşlar. Hepinizin sevdiği, bildiği bir panel van. Aynı zamanda büyük bir ticari araba. Umarım performansı güzel olur. Ben güveniyorum Superman'e. Arabası zaten çok güzel. Kaydırmaya çalışıyor ama bu araba kaymaz abi. O hafiften kaydı gerçi. Ama bu araba kayılacak bir araba değil arkadaşlar. Çok dikkatli olması lazım. Çok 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 dikkat dikkat, kaydırma, düşme. Aman abi, aman abi. Çok dikkat etmesi lazım. Güzel gidiyor abi ya. Vallahi güzel gidiyor yani. Performansı gerçekten çok güzel. Şu ana kadar en azından. Umarım devamında da iyi olur. Minik bir atlayış. Hop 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 yavaş. Tamam, kurtardı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok hızlı gidilmemesi gerekiyor bu parkurda. Hızlı giderseniz sonu diskalifiye arkadaşlar. O yüzden olabildiğince yavaş ama son bölgede hızlanmanız lazım. Çünkü havuza uçabilmeniz için hızlı olmanız lazım. Bakalım göreceğiz. Citroen Jumper son bölgede hızlanıp. Hadi abi, gelir mi havuz? Vallahi gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? yüz elli altı civarı bir hızla sanırım havuz geliyor mu? Geliyor mu? Allah, yine olmadı ya. Yine olmadı abi. Yine olmadı. yüz elli altı civarı bir hızı gördüm ben uçarken. Ama o bile yetersiz. Yani buraya kesin uçmanız için yüz altmış beşten aşağı uçmamanız lazım. Yani uçuşta hızınız en az yüz altmış beş olması lazım. Ve maalesef bir diskalifiye daha geldi. Ama şunu söyleyeyim. Diskalifiyeler fazla. Ama eğlenceli gidiyor parkur. Vallahi ben çok eğleniyorum. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Eğer videoyu beğeniyorsanız bir like atın videoya, bir kanala abone olun. Kahramanlarımıza destek olun ve biz de sıradaki kahramanımızla parkura devam edelim.
Sıra Demir Adam'da. Demir Adam Opel Combo'yu kullanacak arkadaşlar. Yine Combo'nun yenisini de getiriyorduk biliyorsunuz. Eskisinde bugün eskisi sizlerle. Bunu da daha önce getirmiştik biliyorsunuz. Güzel arabalardan bir tanesi. Bakalım Demir Adam bu güzel küçük ticari arabayla neler yapacak? Yine bir drift yapmaya, kaydırmaya çalışıyor. Biraz kaydırabildi. Fena değil arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Umarım devamında başarı gelir. Çok dikkat etmesi lazım. Gidişi fena değil. Gayet gayet güzel gidiyor. Vay vay. Abi bu kaydıraklı havuz parkuruna bayıldım ben ya. Gerçekten çok güzel bir parkur burası. Çok eğlenceli. Yalnız of korktum ha. Vallahi diskalifiye geliyor sandım. Minik bir atlayış. Birazcık spin attı araba. Tekrardan. Oo, yavaş. Oraya değil. Oraya değil. Oraya değil. Oraya değil. <laughs> Vallahi korktum ya. Yemin ederim korkuyorum aşağı düşecek diye. Çok dikkat etmesi lazım. Dikkat et abi. Dönüşler çok güzel. Dikkat et. Dikkat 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 dikkat. Güzel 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 güzel. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Cidden çok iyi gidiyor arkadaşlar. Aman aman aman. Son bölge. Artık burada hızlan. Buradan sonra hızlanacaksınız arkadaşlar. yüz altmış beşi falan geçmeniz lazım ama hızlanma... Aa, yüz elli üç falan gördüm. yüz elli üç ile havuzun gelme ihtimali yok arkadaşlar. Zaten de gelmedi. Gördüğünüz gibi düştüğü yere bakın ya. Abi nasıl başarıyorum buraya girmeyi? Atla şunun üstünden. Atla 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 dışarı çık. Dışarı çık. Süpermen de burada bekliyor arabasıyla. Demir Adam da burada. Maalesef diskalifiyeler gelmeye <laughs> devam ediyor. Henüz bir başarı bile göremedik arkadaşlar. Ama olsun. Çok eğlenceli bir şekilde devam ediyor. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak. Sıra Thor'da. Yine Thor'un arabası da çok sevilen, bilinen panel vanlardan arkadaşlar. Hepimizin bildiği Peugeot Boxer. Güzel bir araba. Bunun yenisi yok modu. Sadece bu modu var maalesef. Ben de hep bunu getirmek <laughs> durumunda kalıyorum. Mecburiyetindeyim. Yenisi olsa getireceğim ama sadece Boxer'ın bu modelinin modu var arkadaşlar. Yenisi varsa da modu yok maalesef. Ama ben Thor eski arabayla da olsa bu parkuru bitireceğini düşünüyorum. Zaten en bilineni bu. Oo, yalnız iyi kaydırıyor ya. Abi vallahi bu arabaların performansı bayağı güzel arkadaşlar. Yani büyük araba, ağır araba ama gerçekten güçlü arabalar. Sonuçta ticari bir araba bu. Ticari olduğu için de güçlü olması lazım. Arkada yük taşıyacak. Güçlü olması gerekiyor. Performansı iyi olması gerekiyor bu tarz arabaların. Bence sağdan gitme. Sağdan gitme. Niye gitmeyin dedim? Çünkü arkadaşlar oradan sığmayabilir. Bakın alttan geçiyor ya, üst tarafa çarpabilir. Yani olabilir, bilmiyorum, belki de olmaz ama olur gibi geldi bana, o yüzden gitme dedim. Sonra dedim oraya gidiyordu çünkü. Umarım parkuru tamamlar. Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Çok iyi abi ya. Vallahi çok iyi gidiyor ya. Cidden çok iyi gidiyor arkadaşlar. Performans mükemmel. Gerçekten mükemmel. Böyle giderse yani bilmiyorum, bir başarı izleriz gibi geliyor. Şimdi hızlanması lazım. yüz elli yüz altmış bizi kurtarıyor. yüz altmış beş hatta, ama yine olmadı ya. Yok abi, yüz kırk falan yetmiyor arkadaşlar. Gördük bunu ya. Abi buraya uçacaksanız yüz altmışı kesin geçeceksiniz. Hatta yüz altmış beşi geçmeniz lazım. Maalesef bütün arabalar buralarda toplandı. Ama çok eğlenceli değil mi? Kötü performans az. Bunlar da kötü ama sonuçta atlayamadı. Ama eğlenceli gidiyoruz. Bakalım sıradaki kahramanımız son küçük ticari arabayla neler yapacak? Baldi ile devam ediyoruz. Dediğim gibi son küçük ticari araba arkadaşlar. Günün Baldi kullanacak Renault Express karşınızda. Nasıl? Beğendiniz mi? İçi falan çok güzel değil mi? Bayağı iyidir ama ticari arabada böyle basık araba falan iyi olmuyor ya. Abi ticari araba normal olması lazım bence. Ee, çok sevmiyorum böyle görüntüleri ama olsun. Mod çok güzel. Sadece basık olmasa daha iyi olurmuş diyebilirim sizlere. Bakalım Baldi şu an güzel başladı Renault Express'te. Umarım devamı da çok iyi olur ve kaydıraklı havuz parkurunda ilk başarıyı bize gösterir arkadaşlar. Yavaş, yavaş. Yavaş abi. Oo, alttan geçiş güzel. Gayet iyi başladık. Hadi bakalım. Umarım devamı da iyi olur arkadaşlar. Dikkat et. Güzel, güzel, güzel. Gayet iyi ya. Cidden gayet iyi arkadaşlar. Bu performans yani basit bir performans değil. Gerçekten iyi gidiyor şu ana kadar. Umarım devamında da güzel bir performans gelir. Uçuşlar, geçişler çok iyi. Bence başarı gelecek. Hazır olun. Başarı geliyor arkadaşlar. Vallahi geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. yüz yetmişi bile geçti. Sanırım havuz geliyor. Hatta geçebilir. Havuzu geçme. Havuzu geçme. Havuzu geçme. Ve işte budur be. İşte budur diyoruz ya. Abi sonunda ilk başarı geldi. Abi o kadar belliydi ki helal olsun Baldi'ye. Gerçekten tebrik ediyorum Baldi'yi. Renault Express'le mükemmel ötesi bir performans. Günün son küçük ticarisiydi Renault Express. Onunla da başarılı oldu. Baldi'yi tebrik ediyorum. Like'ları yapıştırın videoya arkadaşlar. Ve biz de günün son kahramanıyla parkura devam edelim. Recep abiyle devam ediyoruz. Karşınızda günün son arabası ve son büyük ticarisi Iveco Daily var. Güzel arabalardan. Bu da yine bizim özel bir modumuzdu biliyorsunuz. Hiç daha henüz G T A beşte yok arkadaşlar hiçbir yerde. Sadece bizde görebiliyorsunuz Iveco Daily'yi. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Vallahi performansı da zaten güzel arabalar. Aa Recep abi kaydırmayı unuttu. Neyse devam etsin ya. Abi kaydıracaktı unuttu. Neyse önemli değil. Umarım parkurdaki performansı güzel olur. Abi parkura baksanıza ya.
Yemin ederim çok eğlenceli bir parkur. Kaydıraklı havuz parkuru ve inanılmaz zorlu arkadaşlar. Sadece bir başarı bit var yani, düşünün. Kolay olsa herkes bitirir. Sadece bir başarı. Hadi bakalım devamında neler bizleri bekliyor. Ben de bilmiyorum. Sizler gibi heyecanla bekliyorum Recep abinin performansını. Yavaş. Yavaş. Hop. Hoppa. Yapma bunu, atla. Ah ah ah, paraşüt aç abi. Aç paraşüt. Aç paraşüt. Abi ne yapıyorsun ya? Abi o kadar güzel gidiyorlar ki abi. Güzel gidiyor dediğimiz mahvediyor bırakıyor ya. Abi bunu geçen de Batman mi olmuştu böyle? Havada paraşütle gidip havuzun içine girmişti. Hatırlamıyorum ama öyle bir şey olmuştu sanırım. Maalesef abi yine olmadı ya. Abi yine olmadı ya. Ya gerçekten sürekli diskalifiye, sürekli diskalifiye geliyor. Ve bir diskalifiye de Recep abiden geldi. Abi bu şey nerede ya havuz? Havuza Recep abi sağ tarafta kaldı herhalde biraz. Sağ hafif çarpma binaya. Abi havuz nerede kaldı? Abi havuzun yerini kaybettik ya. Vallahi havuzun yerini kaybettik. <laughs> Havuzu kaybettik. Zaten kaybetmesek de Recep abi bayağı aşağı indi. Ya şu tarafta solda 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 artık zaten havuza giremeyecek. Bir Batman değilsin Recep abi. Abi adamın kaldığı yere bakar mısınız? Yani adamın şu kaldığı yere bakar mısınız? Elektrik direğinin üzerinde kaldı. Burada kal Recep abi sen. <laughs> Evet arkadaşlar, günün tek başarısı Baldi'den geldi. Küçük ticariler kazandı bugün. Gerçekten eğlenceliydi. Ben bayağı beğendim. Umarım favori arabanız parkuru bitiren arabadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.